Galatasaray'a Van Aanholt müjdesi. İşte kasaya girecek para. Galatasaray, Patrick Van Aanholt'un gelecek sezonda P S V'de kiralık olarak forma giyeceğini duyurdu. Kulüpten yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Profesyonel futbolcumuz Patrick John Mingel van Aanholt'un iki bin yirmi üç yirmi dört futbol sezonu sonuna kadar geçici transferi konusunda P S V N V kulübüyle anlaşmaya varılmıştır. P S V'de kalıcı olmayı başaran Patrick van Aanholt, Galatasaray'ı mali külfetten kurtardı. Hollanda ekibiyle bir yıl daha kiralık anlaşma yapılırken bu transferden bir buçuk milyon avro kazanılacağı ortaya çıktı. Cimbom, bir buçuk yıl daha sözleşmesi bulunan tecrübeli oyuncuya bonuslar dahil toplam iki nokta dokuz milyon avro ücret ödemekten kurtuldu. Sarı Kırmızılar kasasına koyacağı bir buçuk milyon avro ile bir anlamda doksan milyon avroluk operasyona imza attı. Adekugbe'yi karşılayacak. Deprem felaketi sonrası Hatayspor'dan kiralanan Adekugbe'nin bir milyon avroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Van Aanholt'u da P S V'ye gönderen Cimbom'da Kanadalı bekin opsiyonu buradan karşılanacak. Böylece sol bekte kağıt üzerinde başarılı bir operasyon gerçekleşti. Deneyimli sol bek P S V'de dokuz maça çıktı. Hollandalı futbolcu bu maçlarda bir asist katkısı yaptı. Patrick van Aanholt iki bin yirmi bir yazında Crystal Palace'tan Galatasaray'a bedelsiz olarak imza atmıştı. Hollandalı sol bek sarı kırmızılarda altmış iki maça çıktı ve üç gol beş asistle oynadı. Deneyimli futbolcu kariyerinde Den Bosch, P S V, Chelsea, Coventry City, Newcastle, Leicester, Wigan, Vitesse, Sunderland, Crystal Palace gibi takımlarında formasını giymişti.